Ee, Rijkaard'ın gönderilmesi hata değildir. Artık dikiş tutmaz. Çünkü Rijkaard da buradan mutsuzdu. Ama Rijkaard gönderilmesi yetmez. Rijkaard'a bir buçuk yıldır, en azından bir yıldır Rijkaard var diye oynamayan, kılı dönen, bacağı çeken oyuncuların nasıl oynayacağını hep beraber göreceğiz. Daha önceleri nerelerdeydiniz yorumları okuyacağız. Bazı oyuncular Hacı geldi kendimizi bulduk diyecek. Hacı geldi kendimizi bulduk diyen ilk oyunculara bir dikkat etmek lazım. Yani Hacı geldi kendimizi bulduk diyen oyuncuya bir dikkat etmek lazım bir kere, onu söyleyeyim. Ayrıca Galatasaray'ın işini çok iyi bilen, Florya'yı çok iyi bilen Hasan Şaş, gene bizim iPad'de okuyamadığımız Habertürk'te yıllar e, bu, bu ay bu sene içinde bir yazı yazdı. Galatasaray'da bir şeylerin değişmesini ister gibi bir haldeler cümlesini kullandı. Ben bunu defalarca örnek verdim. Daha nasıl anlatalım yani? Daha nasıl söyleyelim bu işi biz? Ya bir tek bizde değil yani, Hasan Şaş söylüyor, Hakan Şükür söylüyor, herkes söylüyor ya. Bu işin zamanında bu işi yapmış adamlar söylüyor. Yani bunu gönder biz şampiyon olalım demiş adamlar. Şimdi diyor ki Galatasaray'da oyuncular sanki bir şey istiyorlar diyor. Ya daha nasıl anlatalım yani?